Bu takım kurma işi ne zaman bana gelecek diye sıramı beklerken aslında kafamda tasarlıyordum. Ben de aslında alışılmışın dışına çıkıp denenmemiş bir şey denemek istedim Türkiye'de. Koç ihtiyacım vardı ve benim planlarıma, yani benim ve takımın onayladığı planları %100 uygulayacak bir koçu bulmak için hareket ettik. Önce koçu bulduk, sonra da benim ön görüşme yaptığım oyuncularla koç kime onay verdiyse ona imza yoluna devam ettik. Ve oyuncuları bu serüvene daha net hazırlayabilecek olan isim bence doktor olduğu için ve patronlar da bize katıldığı için o yüzden doktoru tercih ettik diyebiliriz.
Biraz size dokunabilir ama hocam. <laughs> Sevmediğim yanları önceki rosterlarını çok beğenmiyordum açıkçası. Bana çok oturaklı gelmiyorlardı. Daha split kurulmadan roster'ın böyle patlayacağını az çok sezebiliyordum. Ama son split'teki roster çok hoşuma gitmişti ve genel olarak sosyal medyasını falan beğendiğim için burayı tercih ettim. Tümay, <laughs> kesinlikle Tümay.
Hikayeyi anlatırsam buradan ban yiyerek ben çıkıyorum artık, ne oluyor bilmiyorum.
Yine Tümay. <laughs>
Gerçekten boğazımı kesiyor.
Kesinlikle Jairus. <laughs> Biraz kesinlikle çaktım oraya. Niye böyle bir şey diyorsun? <laughs> Gerçekten öyle bir şey söyleyecek.
Yani yemediğimi düşünüyorum ama doğru da olabilir.
Dünya Team birincisiyim. Övmek gibi olmasın. <laughs> Rakip gördüğüm oyuncu var. Aslında Zörsting. Çünkü ben bu e-spora girmeden önce bana yol gösteren oydu. İlk önce ona danışmıştım. Onun dışında Zörsting ve Bro ile şu an iki tane rakip gördüğüm support. <laughs> Pek sayılmaz aslında. Takımın geneline. Baktım takım trollüyor, ben de hurra. <laughs> Ya troll şöyle troll aslında. Mesela iyi oynuyoruz. Bence iyi oynuyoruz. Ben iyi oyun oynadığımızı düşünüyorum. Mesela bir takım bir oyun ciddi geçiyor. Sonraki oyun bu ciddiyet sürdürülmüyor. Troll olarak o şekilde oluyor.
Ben mi? Scrim trollemek denilmez ona. Sadece her scrimleri trollemiyorum abi. Kim dedi böyle bir şey? Scrim falan trollemiyorum. Tamamen yalan, itiraf. Öyle bir şey olmadı asla. Scam soru bu. Bu %100 scam soru herkese gelmiş. En çok menajerimiz yiyor her gün, her sabah. Ne zaman baksam adam bir şeyler yiyor.
Direkt geri vites.
Sanmıyorum <laughs> ama o da doğrudur öyle diyorlarsa arkadaşlar. Hayır, trollemediğimi söylüyorum yani. Trollemediğimi düşünüyorum en azından.
<laughs> Scrimleri trollediğimi bence yanlış söylüyorlar. Ben öyle bir oyuncu değilim. Arada böyle şeyler olur ama trollemem az. Trolleyen Katemi. Hiç sevmem oynayışını.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Yani trollediğimi düşünmüyorum. Kim diyor? <laughs>
Kim diyor lan onu? Ben adamın götünü kestim.
Trollden çok ciddiye almamak var. Ciddiye almayanların başında bir Tümay, iki de Prime gelir yani. En sıkıcı Jairus. Çok boş konuşuyor.
Hayır, trollemediğimi söylüyorum yani. Trollemediğimi düşünüyorum en azından.
En çok yemek yiyen menajer dahil. <laughs> O zaman
Merhabalar.
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et.
Merhaba. 2 sene sonra görüştük tekrar. Nasılsınız? Ant, HVA, Çilekler, OHM, OHC, P3P, tekrar OHM, tekrar Çilekler, tekrar HVA. İbrahim var, Galacticos'un as takımının koçu. İbrahim'le muhabbet ediyorduk. Bir bireysel koç alma zamanları vardı. O zaman bana bir sordu, hani kimler olabilir, şu olabilir, şu olabilir. O zaman support için işte başka birileri konuşuluyordu. 2 gün sonra İbrahim beni aradı. Ben anladım onda bir şeyler olduğunu. Aradı beni, dedi aile ortamı var, gelir misin? Ya dedim İbrahim beni düşüreceksin bu çukura yine. 2 senedir zaten ortalıkta değilim. Ama İbrahim olunca da bir şey diyemedim. Hadi dedim, Covid zamanı var ya bir de. Artık başlayalım. Böyle küçük elemanları eline almak, onları yetiştirmek güzel oluyor. O heyecanı tekrar hissetmek için döndük tekrar.